Sakın onu suçlama. Ali Rıza'nın hiçbir suçu günahı yok. Nasıl yok Parküzer? Nasıl yok? Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun? Ki sen hiç kimseye güvenmezsin, bilirim. Ama bana Ali Rıza'yı savunuyorsun. Nedir? Bu güvenin arkasında ne var? Ali Rıza benim oğlum Haşmi. Onu ben doğurdum. Arıza yeni bölümüyle Pazar Show TV'de.